Dünya tarihine yön veren imparatorluklar. Yükselişleriyle milyonları birleştirdiler, güçleriyle dünyayı dize getirdiler. Ama hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmedi. Gelin şimdi tarihin en güçlü imparatorluklarının yükseliş ve çöküş hikayelerini inceleyelim. Küçük bir şehir devletinden Akdeniz'in hakimine dönüşmesi, lejyonların gücü, yollar, hukuk sistemi. Roma bir gün düşecek diye kimse inanmıyordu. Barbar kavimlerin saldırıları, iç isyanlar, ekonomik kriz. Roma bin yıl boyunca ayakta kaldı ama sonunda iç çürüme ve dış baskılar onu yıktı ve dört yüz yetmiş altıda Batı Roma İmparatorluğu resmen sona erdi. Cengiz Han'ın bozkırlardan çıkışı, atlı orduların hızı, stratejileri ve korku salan gücü. Bir Moğol süvarisi at üstünde günlerce yemek yemeden ilerleyebiliyordu. Aşırı genişleme, hanedan içi taht kavgaları. Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluk, tarihin en geniş kara imparatorluğu oldu. Ama parçalanması da bir o kadar hızlı gerçekleşti. bin iki yüz doksan dokuzda küçük bir beylikten çıktı ve bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle Dünya İmparatorluğu'na dönüştü. altı yüz yıl boyunca uç kıtaya hükmetti. İslam dünyasının lideri, Avrupa'nın korkulu rüyası. on yedinci yüzyıldan itibaren askeri ve teknolojik gerileme. Yüzyılda milliyetçilik akımlarıyla içten çözülme. Sonunda İkinci Dünya Savaşı ve bin dokuz yüz yirmi ikide resmen son bulması. Osmanlı yüzyıllarca ayakta kaldı. Ama çağın gerisinde kalmak onun sonunu getirdi. on altıncı yüzyılda denizlerde güçlendi. Sanayi devrimiyle dünya ekonomisinin kalbi haline geldi. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanı. İki Dünya Savaşı'nın yıpratıcı etkileri, kolonilerin bağımsızlık mücadelesi. yirminci yüzyılın ortasında İngiliz İmparatorluğu çözüldü ama kültürel etkisi hala dünyanın dört bir yanında hissediliyor. Roma, Mogollar, Osmanlılar, İngilizler. Hepsi bir zamanlar dünyaya hükmetti. Ama hiçbir güç sonsuza kadar sürmedi. Belki de tarihin bize öğrettiği en önemli ders şu. En güçlü imparatorluklar bile bir gün yıkılmaya mahkumdur. Peki sizce Gündüz'ün süper güçleri gelecekte aynı kaderi paylaşacak mı? Yorumlarda buluşalım.